Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün soframızda orijinal İtalyan domates sos tarifi var. Bunun için 6 adet domatesim var. Ben bu videoyu kış aylarında çektiğim için sizler tabii ki şimdi artık yaz geldi. Çok güzel kırmızı domatesler var. Daha fazlasıyla da yapabilirsiniz ve lütfen yapın. Kışın bol bol domates sosu ihtiyacınız olduğunda kullanabileceksiniz bunları. Ben diğer domatesleri ortalarından, alt kısmından 4'e çizik atmıştım. Son bir tanesine de siz görün diye çizik attım. Ve tencereye, su dolu bir tencereye koyup kaynayıncaya kadar sadece beklettim. Daha sonrasında kaynadıktan sonra ocağı kapatıp süzerek aldım. Birkaç dakika soğumaya bıraktıktan sonra kabuklarını soyacağız. Çok kolay ayrılıyor görmüş olduğunuz gibi. Yalnız benimkiler henüz biraz sıcaklar, acele ettiğim için sizler bir müddet daha fazla bekleterek soğutabilirsiniz tabii ki. Evet, tüm domatesleri soyduktan sonra kabuklarını, reyhan, şöyle birkaç dal görmüş olduğunuz gibi 8-10 dal kadar diyebilirim taze reyhan. Onların sadece yaprak kısımlarını ayıklayalım. Eğer taze fesleğen bulursanız ondan da bir miktar ayıklayın lütfen. Bulamazsanız kurusu da olabilir. Bir adet orta boy görmüş olduğunuz büyüklükte kuru soğanı soyalım. 2 diş de sarımsağım var. Yıkadıktan sonra tencereye ekleyeceğim. Soğanları şöyle birkaç parçaya yine de böleceğim. Daha sonra çünkü el blenderından geçireceğiz. Domateslerin de orta kısımlarını çıkardıktan sonra onları da sadece birkaç parçaya bölerek içine koyacağım tenceremin. Üzerine dediğim gibi kış domatesleri tabii ki olduğu için 400 gram kadar da hazır domates püresi ekledim. Az önce söylediğim gibi tabii ki siz normal kırmızı domatesleri çoğaltarak da yapabilirsiniz. Üzerine 1,5 çay kaşığı tuz ekledikten sonra tekrar kaynamaya bıraktım hepsini. Bir müddet kaynattıktan sonra böyle 20 dakika kadar diyebilirim. 20-25 dakika.
El blenderından geçirmeden önce şekerini ve reyhanı ekleyeceğiz. Dediğim gibi fesleğeni de bu aşamada taze fesleğen kullanırsanız ilave edebilirsiniz. Ben daha sonra ekleyeceğim. Artık el blenderından geçirelim. Bu arada ocağınız kısık olsun. 2 çay kaşığı kadar da fesleğen koydum. Kurumuş fesleğen. Sıçrıyor. Üzerine ya kapağı kapalı tutarak karıştırın bu şekilde ya da ocağı tamamen kapatın. Ben kapatmış olmama rağmen hala sıçrıyor. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı damlatın, dökün. Tekrar bu şekilde isterseniz bir müddet daha pişirebilirsiniz. Çünkü domates sos ne kadar çok pişerse o kadar lezzeti çok daha güzel oluyor gerçekten. Sonrasında bir tel süzgeçten yine de süzelim. Eğer tamamen tanesiz istiyorsanız, çünkü çekirdekleri falan içinde kalıyor görmüş olduğunuz gibi. Ama benim için fark etmez diyorsanız süzmeyebilirsiniz de. Gördüğünüz gibi ketçap gibi pürüzsüz çok güzel bir sos meydana çıktı. İçerisine sadece 1-1,5 tatlı kaşığı şeker eklemeniz yeterli. Sonrasında sterilize edilmiş kavanozlara dolduralım. Sıkıca ağzını kapattıktan sonra bu şekilde ters çevirerek ertesi güne kadar bekletelim. Ertesi gün artık kilerinize veya güneş görmeyen bir dolaba kaldırabilirsiniz. Tüm makarnalarda domates sos kullanabileceğiniz her yerde kullanabilirsiniz bu sosu. Umuyorum beğenerek izlemişsinizdir. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen abone olmayı ve yorum ve beğenilerinizi ihmal